Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Birazcık bu kadar birazcık çok şeye başlayamadık. Çünkü babam hasta, birazcık moralimiz bozuk.
Neden? Arkadaşlar Can abinizin gözü çok fena bir şey olmuş. Tam olarak ne olduğunu da bilmiyorum.
Ben sabah kalktım, babamı gördüm. Böyle baba yarı zombi olmuş.
Gözü kıpkırmızı arkadaşlar. Biraz sonra göstereceğim. Can abinizin evet çapaklar falan oluyor.
Şuralarında falan beyazlaşmış böyle.
Mikrop mu kaptı yoksa Allah korusun böcek falan mı ısırdı bilmiyorum. Şu anda hastaneye de gitmek istemiyor. Doktora gidilecek bir durumu yok diyor. Mikrop kapmış olabilirim, biraz geçer diyor. Biraz evde tedavi uygulayacağız. Ama bence bu işin sonu dın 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 hastanede biter gibi geliyor.
Önce ben bir yasakları söyleyeyim, sonra bakarız.
Önce bir babanın gözüne bir bakalım mı? Önce bir teşhisi biz koyalım. Hadi gelin bir babanıza bakalım önce. Hayatım nasıl oldun? Daha iyi mi gözün?
Burada batma var ya.
Var değil mi batma?
Bak kızarmış mı?
Bakayım. Bir saniye, bir dakika, sen bir aç gözünü. Senden bir şey istiyorum.
Hı hı.
Parmağıma bak. Tam parmağımı takip etmeni istiyorum. Başka yerde kırmızılık var mı? Hem onu da kontrol edeyim. Yok, sadece burada ama çok fena kızarmış biliyor musun?
Bu taraf değil mi?
Evet evet, tam olarak o taraf mikrop kapmış gibi görünüyor ama Allah korusun başka bir şey de olabilir.
Acıyor. Hastaneye gitmek istemiyorum.
Biliyorum, onun farkındayım. İnşallah hastanelik bir şey değildir ama önce ne yapalım? Biz her ihtimale karşı bir çayımızı hazırlayalım. Çay demlemiştim sabah zaten. Şimdi buz gibi olmuştur o çay.
Anneannem koyardı böyle küçükken.
Soğuk çay mı?
Evet, böyle demlenmiş soğumuş şeyin demini koyardı.
Aynen, soğuk olması çünkü sıcak mikrobu şey yapıyor derler ya, o yüzden soğuk koyacağız.
Aynen.
Rüyacığım sen pamuğu getir lütfen.
Çok mu kızarmış bir bak.
Ben çay... Bayağı kırmızı ya. Uf.
Valla.
Ay böyle damarlar falan şey yapıyor.
Nereden kaptım ki acaba?
Bilmiyorum, inşallah böcek ısırması falan gibi bir şey değildir ya. Oldu mu öyle bir şey hiç?
Yo.
Böcek möcek hiç gitmedin değil mi öyle bir yere?
Hiç gitmedim.
Allah Allah. Evet, çayımızı koyayım şöyle. Çayımız hazır. Rüyacığım sen de pamuğu çıkart anneciğim. Ellerini yıkadın değil mi anneciğim?
Evet, yıkadım.
Aferin sana, ben de ellerimi yıkadım.
Bu şey gibi olacak böyle tek gözlü korsanlar.
Aynen.
<laughs>
Şimdi onu bunun içine batır. Dur dur, burada yapmayalım. Babanın yanında yapalım. Koltuğa falan da. Hayatım ne yapıyorsun?
Ay, ne yapayım?
Ovuşturma gözünü, daha kötü olacak. Sakın. Hiç dokunmaman lazım senin hele.
Şöyle yavaş.
Evet tamam, çok güzel oldu.
Üstüme dökmeyin ama.
Şimdi onu geri dur ben halledeyim orayı. Bir saniye. Telefonu da alalım şöyle.
Eldiven mi taksaydınız?
Şu. Yıkadık ellerimizi hayatım, merak etme.
Ha.
Evet, kapat gözünü.
Bakın.
Şöyle açayım.
Şöyle açayım mı ben?
Ha, dur ben hallettim. Evet tamam.
Diğerini ben batırabilir miyim?
Bir tane yeter, öbür gözünde bir şey görünmüyor çünkü.
Ah kafam.
Ne oldu?
Kafama vurdu ya.
<laughs> Hayatım kafanda bir şey yok ama senin yani şu anda.
Aa,
Al anneciğim sen götür bunu.
Sadece bu var baba.
Ne oldu?
Bu var.
Tamam onu da sen götür anneciğim banyoya.
korsan gibi oldun mu?
Gerçekten korsan gibi oldun. Çok havalı görünüyorsun işte.
Vallahi.
Tabii ki de tam Karayip korsanısın.
<laughs>
Babacığım iyi misin?
İyiyim babacığım.
Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Çok fazla yaklaşmayalım. Mikrop varsa eğer şu an biz de mikrop bulaştırabiliriz.
Evet.
O yüzden biraz oradan şey yapın.
Evet.
Babanızla sohbet etmeniz çok güzel ama elinizi falan filan yüzüne bugün değdirmemeniz lazım. 15 dakika doldu bu arada değil mi?
Doldu.
Dolmuştur ya. Bakayım. Hı. Bakayım çapaklanma bir azaldı sanki.
Evet.
Öbür tarafa bak yine.
İlk kalktığımda daha bakıyorum.
Sen elime bak. Yok hayatım hala çok kırmızı senin gözün.
Biraz daha bekleyelim ya.
Biraz daha bekleyelim mi?
Hastanın durumu iyi mi?
Hastanın durumu iyi, stabil, aynı devam ediyor.
Ben bir doktor alıp geleyim mi? <laughs>
Şu an senin doktor olmana gerek yok. Gerçek doktora ihtiyacımız olabilir. Bu arada ne yapıyorsun hayatım sen?
Baba ne yapıyorsun?
Telefonuma bakıyorum.
Aşkım gözünü dinlendir bugün. Bırak telefonu. Telefon falan yok bugün.
Baba böyle ağlıyormuş gibi oldu.
Bir şey rica edeceğim sizden. Biliyorum babanız bu odada. Televizyonu açmak isteyebilirsiniz. Ama bugünlük yok.
Telefon mu yok?
Bugünlük gözünü yoracak hiçbir şey yapma. Hatta bol bol kapat gözünü dinlendir yani. Uyuma ama gözlerini kapatıp dinlendirmeye çalış.
Ya bir de daha kötüsü babam uyurken biz bir de sabah daha çok saat var. Biz ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok. Bugün de telefon, televizyon. Telefon izleyin. Televizyonda sizin telefonunuzda bir şey yok.
Ama sen gece 6'dan sonra.
Senin başka bir yerine ağrı falan yok değil mi başında?
Yok. Aa.
Kaşıntı var mı peki gözünde?
Biraz.
Yanma batma?
Birazcık.
Rüzgar uzaklaş anneciğim,
Kaşınma şeyden oluyor.
Rüzgar uzaklaş biraz.
uzaklaş. Yakın.
Kaşınma şeyden oluyor olabilir. Hani mikroplar şey yapıyor ya, ondan da oluyordur.
Evet. Aynen öyle.
O zaman ben birazcık uyuyayım.
Hadi uyu o zaman, biz de çıkalım. Birisi uyuyorsa ne yapıyoruz? Maksimum sessizlik. Rüya ben babanın gözüne çok üzüldüm ya. Bayağı kötü olmuş. Onu korkutmak istemiyorum ama sanki mikrop kapması ya ilerlemiş bir durumda ya da bilmiyorum tam olarak bir şey ısırmış olabilir onun gözünü. Normal değil yani o kadar. Ne yapacağız peki?
Bence şey olmuştur. Hani <clears throat> bilgisayar başında çok zaman duruyor ya.
Annem o zaman iki gözünde de olur.
Oradan.
Bak gözünün şurasından böyle komple kan olmuş. Göze iyi gelen yiyecekler vardı. Biliyorduk onları.
Havuç, havuç
Neydi?
Havuç.
vardı.
Havuç. Havuç iyi gelir. C vitamini var. Portakal soyalım. Bir de havuç doğrayalım babana. Haydi o zaman başla.
Ben doğrayayım mı? Hemen eldivenlerimle.
Havuç işi sende, portakal bende. Rüzgar başlamış bile. Havucu doğra. Sen de havucu soy. Sen de doğra. Ben de bu sırada portakal hazırlayayım babana. C vitamini, eğer mikrobik bir durum varsa C vitamini. Şu anda deli gibi savaşır o mikroplarla.
Mikroplarla savaşmaya hazır.
Fight fight fight. Kolay gelsin. Başladın mı doğramaya havucu?
Şuralarını aldım.
Tamamdır. Hadi bakalım sen doğra, ben de doğradım portakalı
Ben
Bu arada arkadaşlar siz
götüreyim.
eldivenlerimi vereyim.
de bıçak gibi herhangi bir şeyle uğraşıyorsanız yanınızda hemen bir büyüğünüz olsun.
Evet arkadaşlar. Hayatım portakal getirdim sana da ne yapıyorsun sen?
Çalışıyorum.
Aşkım bilgisayar bugünlük ekranı açmaman gerekiyor. Bir şey söyleyeceğim. Senin gözün bir de şişmeye başladı biliyor musun?
Valla.
Evet.
Vallahi şişiyor bu göz. Sen otur birazcık portakal mikrobik bir şeyse eğer.
Yatıyorum diye mi acaba oldu?
Zannetmiyorum, öbüründe de olur. Tek gözünde niye şişsin?
Tamam.
Al hayatım. Yavaş. Peki bir şey söyleyeceğim. Son zamanlarda atıyorum parfüm, deodorant falan sıkarken göze gelmiş olabilir mi?
Sprey sıktım ama olabilir mi?
O mu geldi acaba? Ay eyvah, oysa eğer kimyasal bir şey o. Yıkamadın mı sonra gözünü?
Ben böyle elimi kapatmıştım aslında ama böyle sıkarken sanki bir an böyle geldi gibi olmuş olabilir ya.
Ay inşallah o değildir. Neyse sen portakalı ye. Havuç da getiriyoruz. Hem içeriden hem dışarıdan mikropları öldürmek için. Annem ne yaptın onu?
Ya eldiveni vücuduna giyiyorsun öyle.
<laughs> Gerçekten annem eldiven o. Kolduvan yapmışsın <laughs> sen onu. Kolduvana.
Ben havuçları da alabilirim.
Hadi götür onları da anneciğim.
Havuç da getirdim sana, göze çok iyi.
Aynen, havuç göze iyi geliyor.
Değil mi? Hı,
Portakallı havuç yedirerek sana iyileştirebileceğimizi düşünüyoruz.
Ben de birazcık portakal yiyeceğim.
Anneciğim hasta portakalından mı yiyorsun? İçeriden sana yeni portakal verseydim.
Anne bak.
Bakayım, çok güzel oldunuz gerçekten. Kendi doğradıklarımızı kendimiz yiyoruz arkadaşlar. Biz bunu babamız için hazırlamıştık. O havuçtan yiyor, o portakal. Ben yiyeyim bari bir tane havuç ya <laughs> madem böyle.
Burnuma geldi.
Havucu.
Portakallar yenmiş, havuç da bitmiş. Hayatım bir şey soracağım. Şu an bana güven vermiyorsunuz hiçbiriniz. Havucu ve portakalı sen yedin değil mi? Çocuklar birer tane tadımlı kaldılar.
Hı hı.
Onları içeriye koymuştum çünkü. Gülme bak. Yemediysen söyle.
Havucu ben yedim.
Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Gözünde morarma da başladı hayatım senin.
Nasıl morarma?
Hem şişti hem morardı. Bakamazsın telefona şu anda. Lütfen ya. Biraz yasaklara uyar mısın?
Bir de şey oluyor sanki böyle seyiriyor baksana be. Böyle böyle.
Görmüyorum ama gözünün altında morarma da var.
Böyle atıyor.
Ben bir şey söyleyeceğim.
Diye.
Ben bir eczaneye gideyim en azından, tamam mı? Bir sorayım ne olabilir ne bitebilir.
Anne.
Hı hı.
Eğer acil ve önemli bir durum derlerse doktora gideriz. Ama eğer hani onların önereceği bir şey varsa bir onu uygulayalım. Rüzgar, Rüya, bir şey diyeceğim şimdi size. Ben gidiyorum evden 5 dakika. Yok, şu köşedeki eczaneye gidip geleceğim. Siz de güzelce babanıza bakın. Bir şeye ihtiyacı olursa şey yaparsınız, tamam mı? Bol bol su içirin. Ben geliyorum. 5
Guluk guluk guluk
Anne bir
dakikaya buradayım.
guluk.
şey diyebilir miyim?
Söyle anneciğim.
Şu şeyden balık şeyler vardı ya, ondan da alıp gelsene.
Görüşürüz anneciğim. Bay bay. Eczaneden de bir şey istemezsiniz ya. Ve ben geldim. Bakalım bizimkiler ne yapıyor. Herkes iyi mi?
Pıtı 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 pıtı.
Annem babanın gözlerini daha iyi görmesi için dans mı?
O istedi.
Dans mı ediyor sana hayatım?
Bana işkence ediyor burada.
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. 5 dakika önce bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi? Ne olur artık dans etme, ne olur artık şarkı söyleme.
Hayır. Rüya birazcık dans edip bana
Hem de apatı istedi baban, öyle mi?
Evet ben istedim bir de öyle düşünün.
Arkadaşlar bir şey söyleyebilir miyim size? Anne kız bizim sesimizin pek güzel olmadığı doğrudur. Buna rağmen de şarkı söylemeyi çok seviyoruz.
dans
Neyse durun durun, şu an ciddiyeti kaybetmeyin.
Hadi de eczacı.
Şimdi eczaneye gittim geldim hayatım. Dedi ki mikrobik bir şeyse eğer elimde bir tane dedi damla var. Hani o dedi rahatlatır. Ama baktınız ki o herhangi bir işe yaramıyor. Zaman kaybetmeden hastanenin yolunu tutmanız gerekiyor dedi. O yolunu tutmanız gerekiyor demedi.
Hı.
Hastaneye gidin dedi. Ben yol tutma olarak güncelledim bu durumu. Şimdi getiriyorum o damlayı damlatacağız. 3 saatte onun bir etki etmesi gerekiyormuş. Eğer 3 saatte bir iyileşme hissetmezseniz dedi doktora.
Tamam.
Şimdi dışarıdan geldikten sonra ellerimi güzelce yıkadım. Çünkü sonuçta bir göz damlası durumu söz konusu. Her türlü ilaçla ben ellerimi yıkarım. Hadi o zaman gel anneciğim gidelim. Babanın gözüne şu damlayı damlatalım.
Evet.
Benim de böyle en şey yaptığım şey gözdür. Korkarım yani.
Ben de.
Şimdi hayatım yastıkları kaldırsak kafan dümdüz olsa ben daha rahat olacağım.
Hı hı.
Bir de yıllar önce bir yerde görmüştüm. Şimdi sen yukarıya doğru bak.
Ne görmüştü acaba? Çok merak ettim.
Sizin göz muayenenizde söylemişti doktor.
Hı.
Göz damlasını sıkabilmek için daha net gidebilmesi için yukarıya doğru bakın demişti. Göz bebeğine bir şey yaklaşıyormuş gibi algılamıyormuş herhalde.
Hı hı.
Tekrar bir damla daha damlatacağım. Yukarı bak.
Ay çok korkunç.
Evet tamam.
Baba gözyaşın aktı. <laughs>
Kulağına gidiyor.
Arkadaşlar bakalım damlayı da damlattık. İnşallah iyi gelir. Bize dua edin. Geçmiş olsun dilekleriniz için şimdiden teşekkürler.
Kulağına
Bakalım bir 3 saat bekleyeceğiz. Uyuyor mu uyanık mı? Uyuyor mu? Ya 3 saat doldu da ben bir merak ettim. Gel bakayım. Hayatım. Uyuyor musun? Bir gözüne bakabilir miyim? Toparlandı mı diye. Aa, iyileşmiş sanki derken yine burası kıpkırmızı. Hayatım bir şey söyleyebilir miyim? Bu kadar kızarma gerçekten normal değil.
Hı hı.
Kalk. Biz hastaneye gidelim tamam mı? Rüya ve Rüzgar'ı da ne yapalım sizi?
biz evde televizyon izliyoruz.
Evde tek kalamazsanız siz babaannenize, ikiniz de kendinize birer tane çanta hazırlayın tamam mı? Yedek kıyafet koyun. Gece orada kalmanız gerekebilir bilemiyorum. Biz de kalk hastaneye gidelim. Sen bu halde araba falan da kullanma.
Hı hı.
Bakayım bir. Giderek kızarıyor gözün senin.
Değil mi?
Bence bu ya kimyasaldan dolayı böyle oldu ya da şey, sen montunu giy muhtemelen.
Saç spreyi.
Anne biz ne yapacağız şimdi?
Annem sizlik hiçbir şey yok. Ben hastaneye gideceğim. Tamam babanızla beraber. Muhtemelen muayene olacak. Ondan sonrasında doktor ilaç yazar diye düşünüyorum. Benden istediğiniz bir şey var mı? Topunu götürebilirsin. Kendinize birer tane çanta hazırlayın. Ödevlerini unutma. Sen de ödevini unutma. Etkinlik kitabını da koy tamam mı? Güzelce orada oturun. Gece eğer geç kalırsak hastanede sıra falan varsa ben de seni özleyeceğim ama inşallah babanın gözüne önemli bir şey çıkmaz.
Sizi çok özledim.
Arkadaşlar geçmiş olsun dilekleriniz için tekrar teşekkür ederiz. Şimdiden eminim bir sürü kişi yazmıştır. Bu arada videomuzu beğenip like atmayı unutmayın. Can abinizin gözüyle de ilgili eğer önemli bir şey olmasın hepiniz dua edin, bekliyoruz.
Eğer önemli bir şey olmazsa size video çekmeye devam edeceğiz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.